Güzel kız evet.
Ağır komedi.
Harbi mi diyorsun?
Bak biz zaten yarılacağız yani. Yani kimin bu listeyi hazırladığının bütün karakteristik özelliklerini sayarsın yani. Listeyi gördükten sonra.
Ya kime neyi kanıtlıyorsun ya? Hadi göster listeyi. Leonardo DiCaprio, Tom Cruise seçilmiş iki bin on. Tom Cruise. Chris girmiş. Birinciler fena değil.
Güzel güzel gidiyor.
Let's go.
Tom Cruise da yaşlanmıyor ya. Abi bak dakika bir gol bir.
Bak şimdi bu adamı, bak bu adamı yüze koymazsın.
Dakika bir gol bir.
Bu adamı yüze koymazsın. Bu herif karizma bir herif yani. Yani yakışıklı bir adam. Bak burnu, ağzı, bilmem nesi. Yakışıklı adam ya. Bunu yüze koymamalısın.
Abi erkek dediğim böyle olur ya.
Şimdi bak ellinci de falan çıkacak bir tane Chonchini King Kong. Aa, sinirim bozulacak benim. Chris bu da bu ne kadar zayıflamış.
Evet. Evet abi ben de onu diyecektim.
Rolidol aldım. <laughs> Çünkü adam eskiden benim gibiymiş. Şu an aslan gibi herif.
Ağır ya, zayıflamaya geçtim, kas yaptı herif.
La adamın gerçek pozu yok muydu ya?
Aa. Harbi oyundan sahne koymuşlar.
Oyunda, oyundan niye <laughs> Cyberpunk'tan koydunuz amına koyayım?
Çok şaşıracağım bu arada. Listede bak kendini bıçaklar.
Bak şimdi bu şu Kento Yamazaki. Önceki dördünden nasıl yakışıklı olabilir ya? Gerçi şey yani onların bak onların kültüründe belki de bu böyle oranın Brad Pitt'i falandır amına koyayım. Biz an...
Babacım bu bu çocuk kızı manitasıyla yolda yürüse desem ki ver lan manitanı, arkasını döner gider.
Sana bir şey bir karate yapar sana.
Değil mi? Yere, yere yatırır.
<laughs> Ağzını burnunu kırar yani.
Abi abi.
<laughs> Yamazaki diye bir ses çıkar. Yüreğine iner.
Bu yapar, bunda o var. Orlando Bloom'u ben severim.
Evet ama şey değil yani. Aşırı yakışıklı bir herif değil yani.
Değil, değil tabii canım. Türkiye'de olsa sanayide çalışır.
<laughs>
<laughs> Ya bu da abi Maltepe boyu yani.
Ya bir şey söyleyeceğim. Mesela bak sakalım bu kadar. Arkadaşlar size de söyleyeyim. Sakalınız böyleyse şuraları kesin abi.
Kesin abi.
Ya bunun hiçbir esprisi yok amına koyayım. Göt kılı gibi.
Ne favori ne bir bir şey.
Bunu bunu vur ya.
Dur bir lavaboya gidiyorum dur.
Tamam durdum. Hayır kes ki sağlamı çıksın oğlum. Vur jileti her gün oraya.
Keşke abi.
<laughs>
<chuckles> Keşke abi.
Abi yemek sepeti her türlü desteği verir. Olur yok zaten yemek sepetiyle tanışıklığım var. Ben şimdi yarın e, bulacağım o lavuğu. Onu rica edeceğim, söyleyecekler.
Evet abi.
Bu kim lan?
Şeyde Avengers'ta oynayan bir abimiz.
Avengers'ta mı oynadı bu?
Ha, bir tane var ya, demir kollu eleman. Uzun saçlı o adam.
O mu bu?
Aynen.
<laughs> Ya Burak Özçivit'in de fotoğrafı çok kötü koymuş.
Kötü koymuşlar abi.
Kış askeri.
Altındaki kıyafeti çıkar, sabah kalkmış yani.
<laughs> Çok kötü fotoğrafmış harbiden.
Bir de bu adama uzun saç yakışmıyor bence. Ya bu adam çok iyi mesela da.
Evet.
Ya bak ne dünya yakışıklısı demezsin ama herif bir çekici erkek.
Demezsin ama bak biraz da burada e, Hollywood efekt oluyor. Yani bu adamın çektiği filmler bilmemler hepsini koyuyorsun.
Tabii canım o, o böyle.
Seviyorsun adamı ister istemez.
Yani.
Can Yaman. Can Yaman. Sontung M T P kuttemek tokatlamış. <laughs>
<laughs> Kaşlara bak ama. Ah vay.
Ya, ya Jason Momoa'yı da seksen yediye koymazsın ya.
seksen yediye koymuşlar abi seni.
<laughs>
Tasın tokatlarım hiç de bir şey yapamaz. Bak bu karateci.
Bak bu karateci bu bu kara kuşak dördüncü dan falan vardır ha.
Bu i, i, evet, evet Ip Man yani. Abi bu adam üç kere bilmem ne de yakışıklı adam seçildi.
Bak. Bir şey söyleyeceğim ama yakışıklı çocuk.
Bayağı yakışıklı çocuk yani.
Karizma çocuk yani.
Evet.
Bak kızlar hasta oluyordur buna.
Tabii canım, Francisco Lachowski erkek işte bak bu, bu erkek.
Erkek be. Aa, Uraz'ı koymuşlar. Uraz Kaygılaroğlu.
Aa bizim Bassurateti koymuşlar ya.
<laughs> Varun Dhawan.
Bu ne abi?
Ya sen kimsin ya?
Bunu kim nereden koydu abi? Evde çekmiş arkadaşını koymuş ya.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an
Chat'te bunu beğenen bir kız var mı?
ba- ki, vardır. Hatta şu an benden nefret ediyordur.
Abi yok ya.
Ve birazdan Ekşi Sözlüğe gidip tipimle ilgili laf atacak.
<laughs> Ya Evren de beğenmedi şuraya bak.
Yani. <laughs> Kutu.
Al işte. Ya. Yani bak listenin gidişatını buradan anla. <laughs>
Abi yani biz şu an standartlardan yürümüyoruz. Yani hani yakışıklı deyince aklına ne geliyor Türkiye'de? İşte Kıvanç Tatlıtuğ, Burak Özçivit, yok işte Kerem Bürsin falan sayıyorum bir sürü şey.
Evet.
O kafayla bakmıyorum ama yani evet abi Brad Pitt yani herif.
Abi Brad Pitt dünyada yakışıklılığın mimidir ya.
Adamın çene yapısı, adamın adam bir de artık kaç yaşına geldi. Hala yakışıklı adam.
Daha da yakışıklı.
Daha da yakışıklaşıyor yani.
İtalyan erkeği de bir...
Bunlara da basıyorlar Photoshop'u amına koyayım.
Yok ya, kavga çıksın diye koymuşlar grafik.
Biz bence anlamıyoruz. Yani bize yakışıklı gelmemesinin bir sebebi olmalı.
Abi çünkü
Biz hakim değiliz. Bence bu çocuk belki de ülkesinde millet burada Kıvanç Tatlıtuğ'a taptıkları gibi buna tapıyorlar yakışıklılıkta. Bilemiyoruz ki adamların yakışıklılık e, formatını bilmiyorum ben.
abi ben söyleyeyim yakışıklılık formatını. Anime karakterine en çok benzeyeni en çok beğeniyorlar herhalde.
Ama ben bazı filmlerde görüyorum oğlum, uzak doğulu böyle Asya kökenli çok yakışıklı tipler var.
Var. Var, Allah Allah için var ama bu değil mesela.
Buna bu arada şey demişler.
Ne demişler?
<laughs>
Karşı konulamaz cazibe dalında almış ödülü yani. Bak aşağıda o yazıyor.
Karşı konulamaz cazibe dalında almış.
Yani diyor ki sana sabah böyle baktığı zaman karşı koyamıyorsun.
Ay aman.
Bana böyle baksana <laughs> bir koy. Ağzına yırnık atarım.
Dur bakayım. Abi değiller yakışıklı, hepsine saç koy hepsi kadın olur. <laughs> Yani ne alakası var amına koyayım.
Bu arada doğru.
Karşı koyamıyorum. Ben beni de etkiledi biraz bak. Mesela ben bu çocuğu çok yakışıklı bulmuyorum.
Düz Amerikan geliyor bana.
Şey de düzgün tipi herifin. Yani burnu çenesi böyle bir e, Tom Cruise'u da anımsatıyor ama öyle çok ahım şahım bir tipi yok yani.
Değil ya, Amerikan futbolu maçına git görürsün. Al işte geldi. Ya babacım bak şu herife yapılan estetik, diş, burun, e, kaş, kirpik, göt. Bana yapılsa ben var ya dünyayı fethederim. Ha geldi Johnny Depp çakma, özenti.
Ya oğlum gözlüğündeki şu imitasyon şeyini silseydiniz ya. Best Vocal Alive diyor ama bu arada ya.
Ha olabilir. Tabii sesine bakmak lazım. Da e, Tahtakaleden al.
Dur lan bakacağım. Bunun mesela sesi neymiş abi? Dimiş ne adı bunun? Dimash Kudai Kudai Bergen.
Bergen yaz.
Neymiş lan senin sesin?
Kliplere bak lan.
哦，这个好帅哦，上镜。
我觉得有点像林志炫啊。
Ya bak ben de geçen bir video izledim. Ladyboylar Tayland'da meşhur ya Asyalıların.
Hmm.
Neydi ne oldu diye YouTube'da.
Onlar fena.
Abi bak şu an gördüğüm bütün Asyalı kadınların hepsine Ladyboy diyorum yani.
Ben de öyle birkaç bir belgesel izledim hatta onunla ilgili. İzlemiştim zamanında.
Yani böyle bir şey yok.
Yani kad- aşık olursun.
Yani böyle bir şey yok abi. Görene kadar.
Kardeşimsin, sana puanım sekiz kanka.
Helal olsun sekiz.
Helal olsun lan. Dimash.
Yani yine klasik Amerikan.
Ya, klasik ama bu da bir, bir, bir karizması var yani hani.
Var var. Var bir jiletliği var yani.
Var var.
Mesela bak bu adamı ben çok seviyorum.
Ben de aktör olarak.
Bu da aktör olarak da karizma otomatik olarak insana böyle bir albenisi oluyor yani.
Evet. Ama var bu herifte bir karizma var bakışlarda.
Bir var.
Ya şey vardır ya hani George Clooney kaç yaşına gelirse gelsin o bakış değişmez.
Mesela bak Barış Arduç. Bence çok standart bir tip. Ama onun da bir naifliği, böyle bir şeyi var.
Evet.
Böyle bir artistik hareketleri var. Ona böyle artı iki point yakışıklılık katıyor.
Evet.
Yoksa çok standart adamın tipi.
Evet. Artı artı dokuz veriyorum. Ya bir yürü git ama.
<laughs>
Ya <laughs> Allah! Şoy şoy şoy.
Abi bu var ya, onların milleti harbi yakışıklı geliyordur ya. Babam gene mesaj attı.
Kurt adam.
Bunu yollayanı nasıl buluruz? <laughs> Babam kuruldu oğlum, kuruldu. Enteresan olan senin yeni yeni tel no mu?
Hayda.
Ne oluyor oğlum ya?
Abi telefonuna falan mı
Tel numarası ne alaka ya?
Ne bileyim oğlum.
sızdılar acaba lan? <laughs> Sen bence bir tuvalette tuvalette kameranı kapat abi.
Oğlum sıçtık o zaman, öyle bir şey varsa zaten.
<laughs>
iPhone korur abi.
Ben çok severim.
Evet.
Fassbender iyidir.
Ben artık bunları yorumlamayacağım.
Ben de yorumlamayacağım.
Anlam anlamıyorum çünkü.
Ben de yorumlamayacağım. Bizim Kaan'a benziyor amına koyayım. Sakalsız hali. Eh.
<laughs>
Bir koyacağım. Çok standart Maltepe. Ya bak tam parlamentçiydi herif. Tövbeler olsun ya.
Baba beni aramadı. Sen beni aradın, adama verdin telefonu.
Bak bu mesela harbiden diyorsun ya o ülkenin en iyisi yani.
Garip abi ya. Arkadaşlar benlik, benlik bir şey değil bu yani. Hani gidiyor geliyor. Fiber'e geçiyorum drop. Buna geçiyorum gidiyor. Anlamadım ne oluyor bugün. on bin bit gelmiş Levent'ten yayın G G yazmış. Oğlum on bin bite yayın G G denir mi lan?
Tamam baba çözeceğim ben çözeceğim. Ben yarın arayacağım firmayı. Şu kimin olduğunu anlayacağım ben, merak etme.
Abi bugün internetlerde genel sıkıntı var bu arada.
Öyle mi?
Aynen. Benim internetim falan da bayağı şey kötü. O yüzden soruyorum mesela bir şeyden buradan. Senlik değil yani büyük ihtimal.
Tamam devam ediyorum. Geldi mi herkes? on K bit. Evet atan Levent abi on bin, on bin bit atıp yayın G G dedi.
Senin ekrana bir tane daha mı sıktın? Bak bunlar yoktu.
Onlar yeni yeni işte bozuluyor, gitgide gidiyor.
Ha.
O seksen üç K'ya çıktıysak F beş bug'ıdır arkadaşlar. Herkes yeniliyor ya.
Yani.
Bu çocuk boş çocuk değil şimdi, tamam mı?
Değil abi. Bütün genç kızların hastası yani.
Evet yani herifin tipi baktığın zaman düzgün, hatları matları, bir de hitap etmesini de biliyor, hareketler falan.
Ha, şunlar.
Böyle bir bakışlar makışlar. O yüzden bayılıyor millet.
Ama çok delikanlı hareket yaptı. Bak bir manita yaptı. Kadın için ölüyor şimdi. Her gün kızı paylaşıyor Instagram'a. Evlenmişler.
Helal olsun lan.
Helal olsun lan.
Helal olsun lan sana biber.
Helal olsun lan.
Yorumlamıyorum bunları.
Tam bir İngiliz erkeği.
Tam İngiliz ya.
Tam.
Direkt İngiliz yani.
Pokemon değil bu. Bu da böyle bir...
Bir golden face line.
Ya bunların ben var ya, bunları abi kardeş geberteceğim abi. İki tane dünya güzeli kadını aldılar.
Harbi mi lan?
Biri Barbara ile çıkıyor, biri bilmem neyle çıkıyor.
Çocuklar da yakışıklı ama ya.
Çocuklar yakışıklı mı?
Abi o çocuk ya yakışıklılar da kanka onların ikisini de ensesine vurup alırsın.
Evet.
Bak Kenan İmirzalıoğlu burnu bu. Burun deliği.
<laughs> Bak bunu dedi abi.
Aynen aynen.
Bu tam Kenan İmirzalıoğlu burun deliği kardeşim.
<laughs>
Abi.
Eğer böyle var ya.
Biraz ucundan böyle çeksen tam.
Ha böyle bir başını eğmiş sivri bir delik görürsen köşelerden açılmış. O bu.
Önden bakınca da ninja kaplumbağa kafası.
<laughs>
Tam bir Amerikan cheerleader fucker.
Ama böyle bir sanki bir Türk kanı da <laughs> akıyor, anladın mı? Gözlerin birbirine yakınlığı.
Ama tam böyle işte lis- lisede pompon kız liderine.
Ya bak bu çocuğun gözleri bir garip.
Evet.
Aslında gözleri güzelmiş çocuğun, kaşı gözü. Ama yakın birbirine galiba. Ama yakışıklı olan tabii.
Kaşları çatmış.
La bir siktir gitti artık. Kaç tane var ya? Kerem Bürsin.
Evet.
Mesela Kerem Bürsin de standart bir adam.
Standart. Bir de kel bu arada. Bilmeyenler vardır.
<laughs> Nasıl gel?
Bu Kerem Bürsin kel abi. O şeyler şey ektirme yani saçlar.
Öyle mi?
Sen Kerem Bürsin'i hiç farklı bir saç modelinde gördün mü?
Ya,
üç numara ve bu hariç.
gerçi hep aynı harbi. Yo üç numara gördüm sanki ya. Görmedik mi?
Tam üç numara görebilirsin. Bununla üç numara hariç böyle uzattığı bir şey gördün mü?
Yani Kerem Bürsin de tabii ki de çirkin bir adam değil, yakışıklı bir çocuk ama e, şey değil böyle yani.
Yakışıklı adam, surat hatları iyi de.
Epik, rare bir herif değil.
Değil canım. Değil abi. Esmer olsa hiç numarası.
Biraz şey de var tabii, vücut işte İngilizce şey hey man falan.
Yeah, yeah, yeah.
Oradan standart değil be abi. Ya oğlum standart bir tip derken arkadaşlar buradaki herkesin zaten bir yakışıklılığı var. Bir, bir karizması var zaten bu, çoğu insanın.
Tabii canım.
Sadece onlar arasındaki yani ben kalkıp da Kerem Bürsin'i e, atıyorum kim örnek verelim standartlardan gidelim o zaman. Kıvanç Tatlıtuğ'yla eşdeğer aynı klasmana koymam.
Evet.
Mümkün değil, koyamam yani.
Kıvanç da daha gelmedi.
Ulan efektten boyun çizgin yok olmuş ya.
Ya niye oraya konmuş bilmiyorum.
Ne?
İlginç. Ya tabii şimdi bu
Kıvanç standart değil ki. Lan amına koyayım yakışıklılar arasında diyorum. Oğlum götünüzden mi anlıyorsunuz beni ya?
klasik standart yakışıklılar vardır oğlum. Brad Pitt, Kıvanç, Johnny Depp.
Oğlum hasta mısınız oğlum siz?
Allah Allah. Abi bu adam da bir değişik ya.
Adam sağlam kıllı aslında ha.
<laughs> Oh, bu var ya bak bunun bunun var ya parmak ucunda kıl vardır.
Bu Wolverine'e dönmüş bu.
Tam böyle döş kılışı olan erkek vardır ya, meme ucu gözükmez.
Evet bu meme ucu gözükmüyordur bunun.
Evet, bu, bu, bu öyledir. Kes, kesmiyordur da.
Bak şuralardan anlıyorum. Geç sakalıma bak. Şuradaki çıkan bak burası zayıf olması lazım ya.
Abi daha elmacık kemiğinden sakal gözüne gidiyor artık ama. <laughs> Aa.
Baksana abi bu herife.
Hem yakışıklı hem de delikanlı tipi yani. Böyle.
Evet yani ya bence birçok yurt dışındaki bu gençler herifleri hepsini tokatlar geçer abi.
Ada erkek yani. Tabii tabii.
Bu pozu da bu arada en iyi pozlarından biri. Bu hangi Kurt Seyit miydi?
Bu ya Kurt Seyit,
Evet.
O, o dönemin şeyi bu.
aynen.
Kurti Şura.
Kurt Seyit ve şu Şura.
Saçı, sakalı, ten rengi falan en böyle cuk oturmuş dönemi yani.
Giyimi falan da evet, evet.
Bu arada sen harbi seksen kiloyken falan benziyordun ya. Tam şuna, şu hale benziyordun.
Ya, o bana benziyordu. Yani ben ne zaman ki Gaye Sökmen'e gittim.
<laughs>
Dedim ki kopyamı almışlar benden. <laughs> Geyik yapıyorum. Adam yakışıklı.
Yang yang. Bang bang. Ya bu çocuk var ya, bu yavşak ya. Bu, bu piç ya.
<laughs>
Bu adamda hem ses var hem de her şey vermiş Allah yani.
Her şey vardı herifte.
Direkt Amerikalı yani.
Evet, düz Amerikalı bunlar ya.
Düz. Ama o adam sakalsız iyi mesela, Chris Evans. Bu Türk amına koyayım.
Burçay lan bu.
<laughs>
<laughs>
Ne yaptın Renix?
Babali.
Bak mesela bu David Beckham iyice çirkinleşti bana sorarsan.
Abi çirkinleşti bir de yaşlanmış ölecek artık. Bu nedir ya?
<laughs> Ya yok yok yaş değil de.
İnsan bir Photoshop atar, şu kri- alnını düzelt ya.
<laughs> Mesela gitgide çirkinleşiyor bu.
Evet. Ya. Ben var ya hiç beğenmiyorum. Suratı yuvarlak olsa kimse de bakmaz amına koyayım.
<laughs> Diyorsun ki bütün olayı şu çenesi.
Yani şu çene abi bak şurayı kapat. Şu iki elinle kapat. Ama alıyorsun, yine alıyorsun orayı.
Yok lan gene herif.
Bak bunu bir tombullaştırma bir
<laughs> Yapayım mı?
var mı öyle bir şey?
Yaparım ki. Bekle. Bir dakika.
Bak çok eminim ya. Çok eminim abi.
Tamam gö- göreceğim. Dur şu ekranı kapattım. Photoshop'ta kıçmıç büyütmüşüzdür, birine bir şey yapmışızdır. Bakayım. Dediğin gibi var mı?
Direkt tesisatçı oluyor.
<laughs> Ne alaka?
Çatalı gözüken tesisatçı dayı.
Bak iyi ki kapatmışım. Gördün mü? Adres şeyleri çıktı. Ha, biliyor, işimi biliyorum ya. İşi bilen adamım ha. Gel sikerim belanı. Bu ne bu ya? Bak şimdi.
Ver bakayım.
Görüntü. A, vereceğim ekranı arkadaşlar. Bir saniye. Şunu da bin çakalım. Ah. Aç ekranı. Şimdi sen gıdığını mı alalım diyorsun?
Sen suratı benim gibi yap abi.
<laughs> Nerede lan o, bir dakika. S- sıvılaştır vardı. Ha.
Ni- niye?
Anan niye olmuyor?
Aynen sıvılaştırdı likitle.
Seçemiyorum.
Şeyi seç abi, katmanı seç.
Peki görseli. Dur tamam tamam. Zaten yeni serisinde ya ananınki bu ne ya? Bak.
Al al çeneyi, ufalt çeneyi.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi?
Al.
İnsana kilo vurdum mu?
Kö- köşeleri al abi.
Köşeleri alamıyorum. Bu niye beni sınırlıyor? Ben bunu serbest yapamıyor muyum ya? Ya ananın.
Dur hala John Travolta'ya benziyor. Dur.
Bekle, ben bunu serbest yapmak istiyorum. Fırçası yok mu lan bunun? Ha var, el, el varmış, tamam buldum. Mouse'un mouse şeyin altına giriyor. Hah. Boyut gel. Dur çok oldu.
Onu,
Yanaklara tontiklik ver.
onu nasıl vereceğim lan?
Ne bileyim abi, endüstri tasarım sensin.
O zaman şuradan şişirelim.
Heh. Tamam, bir tane de çatal var. <laughs> Göt çeneyi de yok ettim mi? Tamam işte ya.
Tamam bakalım.
Al.
<laughs> Ama yani bu, bunu yaptım mı da adamın ne günahı var?
Behzatçı Nuri abi.
<laughs> Arkadaşlar bir erkeği yakışıklı yapan, yani yakışıklılığını vurgulayan, dur ya. Gerçekten çene ya.
Çene abi. Belli zaten.
Niye oğlum? Senin öyle kötü bir çenen yok ki.
Benim var. Benim çenem yok.
Senin elmacık kemiklerin de çıkıntılı yani. Sen o bir tane antrenman vardı, hatırlıyor musun?
Ya var ya bak. Onlar var ya kahpelik ya. Bak bir tane geçen yazdım yayında şekilden şekle girdim. Yok ağzına kalem sokup üç saniye boyunca yap.
Kordi gruptan <laughs> ayrıldı demeyin lan öyle. Ya bilmiyorum bence çene... Abicim bu niye olmuyor? Bu ne olmuş bu mouse'a ya? Tabii yumruk manyağı yaptım. Bilmiyorum, ben zayıfladığım zaman çenem çıktığında daha yakışıklı olmuştum. Yalan yok, yakışıklı olmuştum yani.
Ya tabii. Ya şimdi çenenin şeyi var. Ben mesela harbiden benim suratımda hiçbir zaman böyle ekmek kesen çene çıkmaz yani. Yuvarlak surat. Ya bu da yani çıkar dövmeleri
Kim bu ya?
Suri. Zayn var ya bu One Direction'ın
Ha, doğru doğru.
Gigi Hadid'le evli çocukları oldu.
Öyle mi?
Aa bak çene böyle olacak. Şuraya yağ getir keser amına koyayım.
<laughs>
Çumkong.
Yemin ediyorum hepsi aynı geliyor bana ya.
Ya.
Hani onlar bize baktığı zaman bizi aynı görmesinin muhtemel mümkünatı yok ama.
İmkanatı yok abi. Reis. Karakteristik bir tip.
Evet yani Çağatay Ulusoy'u da yakışıklı kılanlardan en büyük özelliği gözleri abi. Yani kaşı gözü adamın bir farklı bir hava katıyor.
Var var. Bak. Videonun dört farklı yerine rastgele tıkla kesin Asyalı çıkar. <laughs>
<laughs>
Ama görüyor musun? Erkek çıkanların hepsinin çeneye dikkat et. Yuvarlak çene var mı? Baksana amına koyayım. Şuraya boncuk koysam düşmez ha. Şöyle ters tut çocuğu.
Abi çene. Çene onlar da önemli. Diş çene.
Ağır geldi reis.
Bak Tom Cruise'a bak. Çirkin adam aslında.
Tabii lan bir burun var.
Bak burun var adamın, hatta bunun bir eksen orantı görseli vardı.
Tabii surat yamuk galiba.
Surat yamuk yani. Burundan indirdiğin zaman çizgiyi ağız yanda kalıyor. Ama herif inanılmaz karizma bir adam.
Tabii canım.
Yani yakışıklı olmak için e, illa burnunun, kaşının, ağzının kusursuz olmasına gerek yok.
Bir de dublör müblör kullanmıyor ya.
Evet. Ama bu galiba böyle özel hayatında biraz sıkıntılıymış.
Evet. Bayağı sıkıntılıymış.
Bu ne bu, herkes bunu yolluyor bana ya? Ha. Karma herkesi yapmışlar işte.
Hmm. Az önce çıktı amına.
Az önce çıkmadı mı ya? Bak bu diğerlerinden farklı mesela, anlıyorum.
Seyhun amına koyayım ismi. <laughs> Aa, bak yuvarlak çene bir bu herif var herhalde. Bu da yine yuvarlığa kalmıyor da. Abi işte her...
Johnny Depp.
Reis ya, reis ya.
Johnny Depp.
Bak bu adam da baktığın zaman çirkin ama ya bir kere vücut ekseni zaten atıyorum.
Bu da çirkin normalde. Abi zaten bak vücudu yaptığın zaman, bak vücudu yaptığın zaman artı dört puan kazanıyorsun.
Sarışın mavi göz, iyi bir sarışın mavi gözsen artı.
E, kimi sarışın mavi gözlü iticidir. Çiğdir. Ne gülüyorsun lan? <laughs> Amcık.
<laughs> Yok abi hayır.
Ben artık sarışın mavi göz değilim ki, eskiden öyleydim.
Harbiden öyle.
Şimdi bayağı esmerim ya.
Yok be abi, manyak mısın?
Bak çir, oğlum çirkinlikten kastım şu. Bu ad, bir insanın hatlarının güzel olup olmadığını tekli bakarsınız. Kapat gözünü burnunu. Mesela gözüne bak. Adamın gözüyle kaşı çok güzel bir göz kaş değil.
Şey vardı ya internette Kıvanç olacakken ekmeğe basan çocuk, hatırlıyor musun onu?
Ha. <laughs> Hatırlıyor musun? <laughs>
Bak sarışın mavi göz kimi olmuyor. Bu adam da erkek olarak erkek yani.
Yoksa ben bu adamı çok beğeniyorum ya. Yakışıklı herif.
Tabii canım.
Ama bütünüyle yakışıklı adam. Yani vücudu, konuşma ses tonu, işte ne bileyim saç şekli, bakışları, kombin yakışıklı herif.
Toro oynar yani.
Thor oynar. <laughs> Şahrukh.
Bire kopacaksın ya.
<laughs> Reis.
Allah'ım ya, reis ya. Baksana. Bütün çıkan Asyalıları arka arkaya koydular.
<laughs>
Ya bak harbi söylüyorum. Videoda random on yere tıkla illa Asyalı'ya denk gelirsin ya.
Bizim önceden de buna benzer video yorumlamıştık ya, altta bir linç yemişiz.
Ha, harbi mi?
Tabi lan. Hep Asyalılara laf atıyoruz gibi ya.
Nasıl kızlar linçlemiş bizi? Siz ne anlarsınız amına koyayım? Bir kere o adamdır. Sizin mı? Aynı odaya sizi koysalar bir de bunu koysalar hepinizi söner.
Tabii canım.
Neler yazmışlar amına koyayım. Özür dilerim yazdım birine ya.
Ya onlar şey işte ya, onlar böyle sakallı erkeğe mağara adamı bilmem ne, buna kabadır falan filan.
<laughs>
Böyle tip istiyor ki köpeği yapsın bunu yani.
Ya ergenin sonunda. Ya, fotoğraflarına baktım, laf etmedim zaten ya. on iki yaşında on üç yaşında kızlar.
Tabii B T S fanı.
İyi yayınlar abi. Yayında seni çizim. Tamam. Ya, bakacağım. İki numara Johnny Sins, bir numara Tukan abi değilse bir şey demiyorum. <laughs> Sen ne diyorsun amına koyayım ya? Johnny Sins ne alaka?
Johnny Sins de şey değil mi? Most fuckable man.
Abi selamünaleyküm. Bir şey soracaktım. YouTube'da su diyetine başlığına ilgili videolar var. Nasıl geçti? <laughs> Çok zor geçti. Ama deli sonuç aldım. Şimdi bu ayın e, altı yedi gün beş gün falan yayınlar ara vereceğim ya. Ocağın üçünde dördünde. Orada su diyetine başlayacağım yine. Bir resetleyeceğim vücudu. Ama yani devamını getirmen lazım yoksa çok kilo alıyorsun. Herkes fan değil.
Ya baba yani şey... Bak bu tam Yakuza.
Yani bilmiyorum abi. Zevkler, renkler dediğim gibi orada öyle bir camia var ve biz onu bence ki anlamıyoruz, kestiremiyoruz. Ama fark ettiyseniz çoğunun yakışıklılığı gözü kaşı çok güzel olduğu için değil yani.
Tabii canım.
Adamların adamlar kendine bir karizma kılıf yapmış ya. Bunu herkes yapabilir bu arada. Giyiminle, konuşmanla, bakışlarınla, tıraşınla.
Tabii.
Yapabilirsiniz yani. Çene.
Mesela evet, Tom Hardy yok bu listede.
Evet o yok.
Tom Hardy'yi de severiz yani.
Senin o çene çıkartan şey vardı. Neydi lan o video? Ne yazınca çıkar o?